Bir yavrumuzdan bahsedeceğiz. Evet, bugünlerde sürekli aslında hastalıklardan bahsediyoruz ama daha öncesinden hayatımıza girmiş olan ve sonuçlarının da çok iyi olmadığını bildiğimiz S M A adlı bir hastalık var biliyorsunuz. Bursa'da da Gökalp isminde bir yavrumuz var. Onun da Amerika'da, sadece Amerika'da yapılabilen bir tedaviye ihtiyacı var. Hem de çok acil olarak.
S M A hastası Gökalp'in hayata tutunabilmesi için yalnızca beş ay kaldı. Bursa'da yaşayan Sefa ve Yelda çifti bir süre önce oğullarının S M A hastası olduğunu öğrendi. Aile çocuklarının hastalığı için çare ararken sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde uygulanan bir tedavi yöntemi olduğunu öğrendi. Dünyanın en pahalı tedavisi olarak bilinen gen tedavisi yalnızca iki yaş altı çocuklara uygulanabiliyor. on dokuz aylık küçük Gökalp'in ise tedaviyi görebilmek için yalnızca beş ayı kaldı.
Oğlumuz Gökalp e, S M A kas hastası. E, S M A kas hastasının Türkiye'de devletin karşılamış olduğu bir tedavi yöntemi var. E, bu yılda üç defa omurilikten iğne yoluyla uygulanmakta. Bizim e, tedavi olarak Amerika'daki gen tedavisiyle alakalı bir çalışmamız var. E, gerekli bütün araştırmalarını, her şeyini bunun yaptık. E, Amerika'da sadece iki yaş altı bebeklere bu e, gen tedavisi uygulanmakta. E, bizim çocuğumuz da on dokuz aylık ve beş ay gibi çok kısa bir süremiz kaldı.
Genç çift çocuklarının tedavisi için gereken iki milyon dört yüz bin doları bulabilmek içinse yardım bekliyor.
E, buna işte sosyal medya hesaplarından yayılmaya çalışıyoruz. Gökalp alt S M A ve e, Gökalp'in kahramanı sen ol hashtag ile insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. E, burada e, halkımızdan ve iş adamlarının destekleriyle biz bunu başarabileceğimize, bu maddi güce kavuşabileceğimize inanıyoruz.
Gökalp şu anda on dokuz aylık, hayata tutunabilmesi için sadece beş ayı kaldı ve o küçük bedeniyle giriştiği bu savaştan çıkabilmesi için sizlerin desteğine ihtiyacı var.
Yani S M A bir de aynı zamanda şu yönden de korkuyoruz. En ufacık bir enfeksiyonda Gökalp'i çok kötü senaryolara daha götürebilir. Ee, ve bu S M A hastalığı bebeklerde bir numaralı genetik ölüm nedeni. Evet, beş ay bir süremiz kaldı ne yazık ki. Çünkü bu tedavi Zolgensma S M A, e, iki yaş altı bebeklerde uygulanmakta. E, Gökalp bugün on dokuz aylık oldu. Bizim çok kısa zamanımız kaldı. O yüzden herkesten desteklerini bekliyoruz.
Efendim, e, Gökalp'in kahramanı olabiliriz. Evet, çok büyük bir rakamdan bahsediliyor ama e, birçok insan bir araya geldiği zaman da bunun çok kolaylıkla karşılanabildiğini örnekler bize gösterdi. İnşallah e, gelecek sene bu zamanlarda hep birlikte Gökalp'i iyileştirebildiğimizi buradan haberini yapıp konuşuruz. Ben bu konuda ümitliyim. E, bunun benzerlerini çünkü daha önce de yaşadık. E, Gökalp'in ve benzer e, ihtiyacı olan, desteğe ihtiyacı olan ailelere de tam da Ramazan'da en güzel yardım edilebilecek zamandayız diye ben düşünüyorum. Sizlerin de katılacağına inanıyorum. Dedikten sonra